Ben bu sevdadan kurtulamıyorum. Bu benden bir ölüme kadar gidecek. Benim çoluğum, çocuğum, torunlarım da cimbomlu. Kalk konvoya girdiler geçen gün gene. Yani biz ailecek yediğimiz içtiğimiz bizim zaten sarı kırmızı domates, soğan. 2005-2006'da Galatasaray şampiyon olsun diye dua ettim. Allah yüzümüze güldü, 2005-2006 sezonunda şampiyon olduk ve ben evi boyattım. Bu sene Cumhuriyet'in 100. yılı. Gene Galatasaray şampiyon oldu. Bu sefer boyayı yeniledim, sarı kırmızı yaptım. Gene yeniledim. İçimde var, çoluğum çocuğum, ailem.
Yazı da yazdırmışsınız Cimbom Mustafa diye.
Evet abi, daha neresine yazı yazdıracaksam çanaklara dahi Galatasaray bayrağı ve Türk bayrağı yazdırdım yani.
Galatasaray.
Bu kadar içime işlemiş. Görüyorsun tepede aslanlar da var iki tane.
Evet, ben de Cimbomluyum. Babam Cimbom Mustafa derler. Ben de Cimbom Murat. Aynısını devam ettiriyoruz. Çocuklarım da evet, ikisi de Cimbomlu hastası ama dedesinin sayesinde ikisi de.